Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen izleri sırasında yer alan her gün Akşamı Fox TV ekranlarında yayınlanan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. Dizi birbirinden güzel. Muhteşem fotoğraflar, kareler, kamera arkası görüntüleri paylaşıldı. bebe ilə sizlər üçün özə video görüntülər hazırladım. Kanalımda eğlənirəm. Umarım yaptığım videolardan məmnun qalırsınız. Siz də izləyincilər, elini paylaşır və daha dəvini haberlərdən anında və hər dər olmaq istəyirsəniz kanalımı izləməkdə qalın, kanala bölünüb, bildirimlərimi görmətməyin və bəyənmətməyin unutmayın. Evet, sonraki diğer da göz atabilirsiniz beni izlediğiniz için teşekkürler yeni videolarda görüşmek üzere kendinize iyi bakın kanalımı ve videolarımı izlemede kalın hoşça